Benim için mi korktun sen?
Halil.
Zeynep.
Tek şansımız var. Doğru kabloyu kesmemiz lazım.
Dur, dur, ne yapıyorsun? Ver şunu bana. Yaşamın kıyısında tutunduğum gözlerinin mavisi. Allah'ım sen bize yardım et.
Ne olursa olsun beraberiz.
Sevgimiz tepedeki ağacın orada doğmuştu. Şimdi burada ölümle sona erecekse seninle yaşadığım her gün, her saniyesine değerdi. Bu bizim masalımızdı. Masallar hep yaşar kıymetlim. Sen bana yaşadığım hayatın ödülüsün.
Hadi yap bir an önce.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok şükür.
Çok şükür. Alacak nefesimiz varmış çok şükür.
Buyur Kazım Bey'im.
Alayın müjdeli havadisi.
Deponun yakınlarındayım.
Sadede gel.
Şimdiye kadar patlaması lazımdı ama tık yok.
Lan ben sana aksilik olmayacak demedim mi?
Dediğin gibi yerleştirdim düzenekleri. Geri sayım başlayınca da attım kendim dışarı.
Kes beceriksiz herif. Çabuk uzaklaş oradan, kimse görmesin seni.
Emredersin beyim.
Geçti.
Söylediklerin doğru muydu? Yani kasanın şifresi. Gerçekten benim doğum günüm.
Sen yaptığın hatayı fark edene kadar bunu bilmeyeceksin. Yüreğimde bir sır olarak kalacak.
Halil?
30 Ekim benim için de çok önemli bir gün. Şirketimin kuruluş tarihi.
Aynı güne farklı anlamlar yüklemişiz.
Eğer sorularım bittiyse biraz da başımıza açtığın belaları konuşalım mı?
Ne açmışım ben başımıza? Ne konuşacakmışız?
Bomba yüklü bir düzenekle aynı mekanda tehlike içine girdik.
Bu durumda bile sen beni mi suçluyorsun?
Kimi suçlayacağım Zeynep? Ha? O Kazım denen iti sen başımıza musallat etmedin mi? Onunla işbirliği yaparak cesaret vermedin mi? Ama sen dur. Ben yapacağım biliyorum. Bir çıkayım bak göreceksin. O Kazım denen herif bu işin bedelini ödeyecek. Misliyle ödeyecek hem de.
Hala işbirlikçi olduğumu düşünüyor. Kalp sağırsa dil ne anlatırsa anlatsın nafile.
İnadın ikimizi ölümün eşiğine sürükledi. Hala bunu fark etmiyorsun. Artık durman lazım Zeynep.
Sana ihanet ettiğimi nasıl düşünürsün?
Zeynep. Geç otur şuraya.
İyiyim tamam. Başım döndü sadece.
Suyu geçerken ıslanmışsın. Hasta olacaksın.
Yardımını istemiyorum ben senin.
Keçilik yapma Zeynep.
İstemiyorum dedim sana. Ne yapıyorsun?
Ateş yakacağım.
Bırak. Benim için uğraşmana gerek yok.
Soğuğa delikanlılık yapılmaz. Bir de hastalığına uğraştırma beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.